Bırak kolumu, ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ben sana soruyorum aynı soruyu.
Çalışıyorum.
Hı. Ne işiymiş bu?
Ben buraya Rüçhan Hanım'la çalışmaya geldim.
Bana sordun mu?
Ben Rüçhan Hanım'la çalışıyorum, seninle çalışmıyorum. Sana niye soracağım?
Sen buraya benim canımı yakmaya geldin değil mi?
Çok isterdim canını yakmayı. Ama annenin böyle bir şey isteyeceğini hiç sanmıyorum. Rahat olabilirsin.
Ne iş yapacaksın tam olarak? Hangi sıfatla? Koridorlarda boy mu göstereceksin?
Evet, boy göstereceğim. Ama havalı havalı gezinerek değil. Güçlenip büyüyerek.
Bir dakika, bir dakika. Sen bana meydan mı okuyorsun? Anlamadım ben.
İstediğini anlayabilirsin. Artık karşında vasıfsız, zavallı, muhtaç Türkan yok. Bu savaşı sen açsın. Ben de savaşmaya geldim.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.